Bunu bir anekdot olarak sunacağım ama daha sonra sözü arkadaşlara bırakacağım. Bu arkadaşların birçoğuna ön yargıyla bakılıyor. Şu anda kamuoyunda, toplumda bir kutuplaşma verilmeye çalışılıyor. Ben 1994 yılında bu teşkilata girdim ve 20 sene bir fiil görev aldım. Ve teşkilata girmeden önce paralel yaftasıyla yapıştıranlara emekli olduğum hasabıyla çok açık söylüyorum. Çok enteresan gelecek bir şey. Aziz Nesin denen yazar isimli kişinin öğrencisiyim aynı zamanda. Bundan da gurur duyuyorum. Buradan vesile, o dönemde mezun olduğumuz, birlikte beraber kaldığımız, kendileri inkar noktasına giderlerse söylüyorum isimlerini. Daha 15 yaşındayken, 16 yaşındayken, 17 yaşındayken 1972'de kurulmuş ilk Nesin Vakfı'nın öğrencilerindenim ben. Yani bu emniyet teşkilatında, emniyet istihbaratında sağcısı solcusu diye bir şey yok arkadaşlar. Paralelci maralelci diye bir şey yok arkadaşlar. Her türlü görüşten ve düşünceden insanlar var. Bunu özellikle belirtmek istedim. Ve ayağı 70 yaşında çukurda olan Aziz Nesin denen bu insanın ekmeğini yiyerek ben bugünlere de geldim. Bunu da belirtmek isterim. Aziz Nesin 70 yaşındaydı. 11 tane öğrencinin her sabah kahvaltısını yaparak bizleri okula gönderirdi. Bugün aramızda babalar, anneler var. Ben burada Aziz Nesin metiyesi dökmeyeceğim. Fikir anlamında evinde namazını kılınmayan, namazı namaz kabul etmeyen de bir babanın evladıyım bu arada. Burada sadece şunu söylemek istiyorum. Evrensel değerler noktasında insanlara vurulan yaftaları bir tarafa bırakıyoruz. Aziz Nesin'in insana vermiş olduğu değer neyse, Fethullah Gülen'in de insana vermiş olduğu değer de aynıdır. Bunu koymaya çalıştık. Yaptığımız işlerle alakalı da en ufak bir şekilde babamızın oğlu gelse onu takipten geri durmadık. Her türlü gerekli müeyyideyi de yaptırımı da yaptık. Daha fazla konuşamayacağım.
Bizlerin vicdanı çok rahat. Kendimizden gayet eminiz. Elhamdülillah diyorum. Ve bu arkadaşlarla o dönemde altın nesil dediğimiz devletine, milletine, vatanına, bayrağına bağlı insanlarla çalıştığım için gurur duyuyorum. Bizler haram lokma yemedik.